Merhaba sevgili Başaklar. Bugün son derece uyumlu geçme potansiyeline sahip. Siz de biraz esnek olur, çevrenize uyar ve derleyip toparlamak, düzeltmek yerine eğlenmeye yönelirseniz geçen saatlerden büyük keyif alacaksınız. Bugün 14 Mart 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay 01.12'de Koç burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Günün ilk saatlerinde iyimser ve rahat enerjiler rehavete sürükleyebilir. Ay sabah 8.40'da Oğlak burcuna geçecek. Ay Oğlak burcunda ilerlerken ciddi ve kararlı enerjilerle iş ve sorumluluklarımız ön plana çıkabilir. Ay Oğlak burcunda ilerlerken duygularımızı geri planda tutabiliriz ve olaylara aşırı mantıklı yaklaşabiliriz. Ancak duygularımızı ifade etmekte zorlanma ve çekingenlik özel ilişkilerimizde sıkıntı yaratabilir. Sevdiğimiz kişilerle duygu ve düşüncelerimizi paylaşmak ruhsal olarak rahatlatabilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz